Merhaba arkadaşlar. Bugün minişler otelde. Kuzenlerimle çekiyorum part sıfır. Ay düştüm. Rezervasyonunuz var mıydı?
Evet vardı. Yaptırmıştık.
Ee, e, baba adı soruyor da. Yani şey. <laughs> Alan kişinin adı. Ya benim adım Kemik. Pekala. Kemik. Benim adım Dondurma. Kızımın adı Pandiş. Diğerinin adı da... Adın ne? Adın ne kızım senin?
Benim mi?
Hayır. Sana diyorum. Adın ne senin?
Bana mı?
Evet.
He, benim adım...
Adın ne senin kızım ya? Söylesene.
Ee, adımı vermiyorum.
On yedi.
Adımı vermiyorum.
Peki hadi içeri girelim. Üf, ay düşüyor herkes. Neyse. İçeri girdikten sonra
Gelir gelmez uyuduk.
gelir gelmez banyoya giydim. Bluk bluk bluk.
Ben de boş duymadım. Ben de giyeceğim.
Bu arada ben Y P S'yim. Anlamayanlar var biliyorum. Hi hi hi. Bluk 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 bluk.
Ben de Y P S'yim, ne varmış?
Bluk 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 bluk. Biri beni yıkayabilir mi acaba?
Her sabununu yıkam valla.
Ay biz kaç saattir uyuyoruz?
İki saat olmuştur.
Aha, yuh. Bakayım annemler ne yapıyor?
Ben uyuyacağım banyonun içinde.
Anne. Ben ne yapıyor? Heh, yardım et çocuklara da.
Tamam. Üf, çocuklar ya bir saat, ay ben bir de mutfağa gömülüyorum artık. Mutfak nasılsa. Aç çatallar var. Tencere var.
Hadi kızım çık bakalım, yıkandın.
Sonra çaydanlık var. Bir sürü şey var. Tost makinesi bile var. Bunlar da var. Huh, çok şey var. Miau. Miau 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 miau. Mi mi miau miau.
Kedi mi? Gel buraya.
Miau miau. Miau.
Abartma abartma.
Ay bir de çok sinirli.
Ben de kediyim. Bana neden bulaşmıyorsun?
Göm gömül gömül. Ne yesem ne yesem ne yesem. Ne yiyeyim sizce arkadaşlar? Ah, birçoğunuz noodle diyor.
Ay baba. Baba.
Noodle yiyor. Hı.
Baba. Spagetti mi yesen ya? Spagetti var mı ki?
O noodle kızım. Neyse. Şey, ben yatacağım.
Süt yiyeceğim ben.
Süt yenmez. Süt içilir.
Süt içeceğim ben.
Ay kanka hadi gel ya. Uğraşma şunlarla. Anne biz dışarı çıkabilir miyiz?
Çıkın ama hemen gelin. Geç kalmayın.
Bluk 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 bluk. Beni de bekleyin.
Ben de gelecek.
Ay.
Ah.
Hızlı ol o zaman.
Ezildim.
Ha çocuklar çıkmadan önce bir yemek yiyin ya.
Aç değiliz anne.
Hadi hadi.
Biz çıkıyoruz.
Y P S L.
Hiç umurumuzda değil.
Bir su alın bari yanınıza.
Yok. Buranın sahibi nerede acaba? Ha, buradayım. Evet. Evet, ne olmuştu? Ya biz dışarı çıkacağız da. Burada görevli yok mu? Görevli. Efendim, ne ihtiyacınız vardı? Karşılayabilirim. Biz dışarı,
Sakın bana bakmayın, ben duş alıyorum ha. Bluk bluk bluk.
biz dışarı çıkacağız da anahtarı verseniz iyi olmaz mıydı? Ee, tamam, hızlıca hemen anahtarı alıyorum. Bugün ilk günümüz. Hiç kusura bakmayın, birazcık heyecan.
Abileyim. Ablalayım. Ableyim ablalayım. Bakın olmuyor böyle, bir evde kalın ya. Oyun oynayalım bir oyuncaklarımızla. Olmuyor. Gerçekten ayıp. Hiç yakıştıramadım.
Evet kardeşim.
Niye vardı?
Gerçekten ayıp yani. Allah Allah.
Ayıp değil, günah değil. Hiç yakıştıramadım valla.
Evet, hiç yakıştıramadık size.
Ay ben heyecandan unuttum da şimdi size bir şey söylemem lazım benim.
Ne oldu?
Hapçı.
Ay bir çocuk çekil. Ee, burada dışarı çıkamayız çünkü burada koruma falan yok. Tek koruma benim ve ilk başladığım için yani o kadar da para ödeyemedim. Ee, işte e, heyecan işte.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşmek üzere. Of, anahtar da vermiyorlar biz bir de anahtar.
Kıracağım bunları.
Tamam işte ne iş dışarı çıkalım.
Anne tabak çatalları ablim ab, ab, ablam abim kıydı. Hihi.
Ne? Biz öyle bir şey yapmadık.
Ne?
Hayır siz kıydınız. Heh.
Çocuklar hiç yakıştıramadım. Hiç kırılır mı ya? Büyümüşsünüz.
Ya biz yapmadık ki, o yaptı.
Hayır o yaptı ya yancılar.
Allah'ım.
Arkadaşlar siz karar verin. Sence kim yazdı? Yorumlara yazın.
Eğer açıksa tabii. Neyse biz açarız. Eğer YouTube tabii e, miniş kanallarını, miniş kanalları derken çocuk kanallarını sevmediği için kapatabilir. Neyse devam edelim. Ya anne onlar kırdı işte, ne yorumu ya.
Aa, olmaz ama. Yorumlara yazsın.
Anne biz yapmadık. Hmm, kamera.
Tamam ses olun. Yorumda göreceğim. Bu, bu konu kapandı.
Anne
Anne.
Hadi.
çaydanlığı kırdılar.
Ne?
Anne noodle'ı düşürdüler.
Ne alaka?
Allah Allah ya.
Anne tabağı bile kırdılar.
Çocuklar siz toplayın hadi. Çocuklar siz toplayın hadi.
Benim biliyor musun? Benim sana bir sürprizim var. Hayır benim sana bir sürprizim var. Hayır benim. Hayır benim.
Çocuklar ilk, ilk toplayın sonra sürprizleri verirsiniz.
Hayır benim.
Kedi. Hmm.
Şu küçük kardeşimiz de attı. Hiç umurumda değil.
Canıma da değdi, canıma da değdi, canıma da değdi, canıma da değdi.
De, canımı da değdi, canımı da değdi, can.
Hu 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 hu
Ya ne yapıyorsunuz?
Canımı da değdi.
Anne.
Canımı da değdi.
Canımı da değdi.
Anne.
Ay! Efendim.
Bunlar tabağın üstünde.
Ay yine mi kırdınız ya?
Anne biz yapmadık. Çocuklar geldi üstünde zıpladı. Ya öyle.
Ha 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 ha.
Hmm.
Gel
Anne ne
Hadi.
kardeşim.
yapıyordu?
Yasızlar.
O zaman biz yapalım da kardeşlerimiz yap. Dönüyor mu?
Evet çocuklar. Ben gidiyorum. Bu konu burada kapandı.
Anne gel buraya. Ya bak biz yapmadık diyorum.
Onlar yaptı.
Konu kapandı.
Onlar kapanmadı. Hihihi.
Seni ezerim böyle. Al, al.
Aa anne ezdiler. <laughs> Hihihi.
Öldüresim var, öldüresim var.
Miyav. Nom nom nom. Ha. Çivi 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 çivi. Kutu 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 kutu. Kutu kutu.
Aa. Ay burada kedi mi var ya? Hapşu. Aa sen kurtar kanka.
Çocuklar ben uyuyorum. Hadi yatağa, gece oldu çok geç.
Of anne daha yeni geldi.
Ben bir saattir duştayım vallaha.
Aa. Anne biz burayı topluyoruz. Kardeşlerimiz dağıtmasaydı toplamayacaktık.
Çocuklar siz toplamayın. Uyuyun, saat gecenin ikisi oldu, üçü oldu. Hatta iki saat sonra saat sabah olacak.
Tamam baba tamam uzatma, sen çok konuşuyorsun. Biz seni biliyoruz.
Kızım ayıp bak. Ayıptır, ayıptır.
Çocuklar valizi boşalttım. Valizin içinde ödevleriniz var. Yarın yaparsınız.
Ay anne tatile gelmişiz diyorum bize burada ödev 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 ödev.
Hadi gıkını çıkarmayın. Ödev yapmanız gerek. Bilseminiz falan var.
Üf, ya da ben de toplamayayım değil mi? Ay pardon kızım, ezmişim seni de. Ay. Biraz kötü çekiyor olabiliriz. Ya ama anne yok. Ay, kızım bırak beni. Hihihi.
Kızım. Ay kızım.
Nerede o?
Çocuklar gel çocuğum buraya. Yatıyor. Kavga etmeyin.
Biraz kötü çekiyor olabiliriz. Çok kavga oldu. <laughs>
Ay ay sen de git.
Bundan sonra Peri R P çekeceğiz. <laughs>
Ben uyuyorum.
Nerede o kötü? Aa.
Kediler konuşmaz.
Miau.
Kediler konuşmaz. Sadece hayal gücüdür.
Miau miau miau.
Miau kaydım. Üf. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Videomuz like'larla da olsun. Biraz kötü çekmiş olabiliriz biliyorum.
Ev çok dağıldı.
Abone olmayı unutmayın.